İşte o kırmızı olan
King Kong kanka o bayağı pahalı ya.
yirmi yirmi beş dolar falan.
Ya çok gelme. Ya
Kar yap. Dragon
Su yok mu? Dur bir dakika.
Ananı sikeyim, bu nereden geldi?
Nereden geldi?
Bu nereden geldi?
Abi.
O ne?
kırk beş dolar ne?
kırk beş dolar.
Buradan mı geldi cidden?
Ne oldu, ne oldu? Kaçırdım, ne oldu? Aa, oha! Oha! Oha!
Oha!
What?
Sat bıçak.
Satma, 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 satma.
Oğlum direkt bir de.
Satma, satma. Oha!
Ananı sikeyim ya.
Para çekmeyi
kırk beş dolar mı?
Yuh.
Şaka gibi amına koyayım.
Mesut devam etmezsen adam değilsin.
Mesut kırk beş doları biz yüz yapmadık mı?
kırk beş dolar kaç para yapıyor?
Hayır.
Kanka çekip ne yapacak?
<laughs> No, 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 no.
Drop it. Yeah.
Of.
Ananın ama. Bir dakika.